Ezel Bey, dışarıda biri var. Sizle görüşecekmiş.
İsmi?
İsmini söylemedi. Bir kadın. Böyle uzun boylu. Şey, güzel.
Ne yapıyorsun?
Ne zamandır böyleyiz farkında mısın? Ben bir tarafta, sen diğer tarafta. Neleri feda ettik, neleri kaybettik. Ama tamamım ben artık.
Ne bu? Yeni oyunun mu?
Yo. Babamı öldürttün bana. Eşitiz yani. Ben sana ettim, sen bana ettin. Bitti, ödeştik.
Nasıl yani?
Geldim Ezel. Her şeyi unutup geldim. Dur bir şey söyleme. Barı görünce aklıma geldi. Göstererek anlatacağım. Barmenin kim? Adı ne?
Niye, ne oldu?
Kimse tebriklerimi ilet diyecektim. Her şey düzenli, temiz, hazır. Bayıldım.
Eyşan.
Önce vodka. Senin kadar keskin. Acı sos koyuyorum. Benim kadar ateşli. Domates suyu tabii ki. Hmm. Eski zamanlarımız gibi tatlı. Limon suyu. Bu da aramıza giren saçma sapan adamları temsilen.
Kenan gibi.
Yok. Kenan Karabiber. Hapşırık yapıyor. Ah. Hmm. Limon suyu daha ziyade Cengiz. Bu da yaptığımız en güzel şey. Can. Tatsana.
Biziz bu. Bloody Mary, kanlı aşk. Ben de sensiz buradan gitmeyen aşığım Ezel. Ben sana aşığım. Öfkemi, gururumu, acımı, her şeyimi bıraktım. Sadece sana aşığım. Söyledim işte. Aşığım sana.
Ben değilim. Ben başkasına aşık oldum Eyşan.
Ezel, gerek yok artık. Beraber olmamamız için sebep uydurmana gerek yok. Çünkü bak ben aşkımıza sahip çıkıyorum.
Çok geç. Ben başkasına aşık oldum.
Hmm. Sevmiyorsun yani artık beni. Peki? Kimmiş bu kız?
Öylesine biri.
Nesine aşık oldun o zaman?
Söyledim ya işte. Öylesine biri çünkü. Olduğu gibi. Olduğu kadar. Şaşkınlığına biraz. Kızarmasına. Heyecanlanmasına. Heyecanlanınca kekelemesine. E biraz güvensizliğine. E bazen de kendini beğenmişliğine. Çocuk gibi. İnsan olmasına işte. Ha. Bir de gözleri. Çok güzel gözleri var. Çok güzel bakıyor bana.
Ömer'le Eyşan. Onlar... Onlar unutamaz ki birbirini.
Acı. Ama çok güzeldi Eyşan.
Takip ettin mi?
Ettim abi.
Ee?